bin Zeyd bin Sabit radıyallahu anh Eshab-ı Kiram'ın büyüklerindendir. Hazreç kabilesindendir. Hicrette 10 yaşındaydı. Babası dört sene önce ölmüştü. Hendek ve sonraki gazalarda bulundu. Feraiz ilminde derin bilgisi vardı. Süryani öğrenmesi emrolundu. Resulullah'ın komşusu idi. Vahiy gelince, Rasulullah buna adam gönderir, çağırır, vahiy yazardı. Deve ve sıffînde, içtihadı, Hazret Ali'nin içtihadına uymadı. Kur'an-ı Kerim toplanırken kendisi yazdı. 45 veya 55 miladi 674'te vefat etti. Namazını Mervan bin Hakem kıldırdı. 1001 Zeyd bin Vehb rahmetullahi teala aleyh Ebu Süleyman Cühni Resulullah'ı uzaktan işitip imana geldi. Cemalini görmekle şereflenmeye gelirken vefat ettiğini yolda haber aldı. Tabiinin büyüklerinden oldu. Küfe'de yerleşti. Hazreti Ali'nin sohbetinde bulundu. 1002 Zeyd bin Zeyn Abidin, rahmetullahi teala aleyh, Hazreti Hüseyin'in torunudur. Hişam bin Abdülmelik zamanında Küfeliler Zeyd'e halife olursan sana kırk bin asker veririz dediler. Fakat sözlerinde durmadılar. Ehli beyte hıyanet ettiler. Bunların sözlerine aldanarak 122 Miladi 739'da Küfe'de halifeliğini ilan etti. Irak valisi Yusuf bin Amir'in askeriyle harp ederken yanındakilerin çoğu dağıldı. Zeyd şehit oldu. Eshab-ı Kiram kitabına bakınız. 1003 Zeylai Osman bin Ali Hanefi fıkıh alimlerindendir. 743 Miladi 1343'te Mısır'da vefat etti. i̇mam Muhammed'in Camiül Kebir'ini şerh etmiş ve kens kitabını şerh ederek Tebyiünül Hakayık" adını vermiştir. Tebyiin kitabı Ahmet bin Muhammed Şelbi'nin haşiyesi ile birlikte 1313 miladi 1895 senesinde Mısır'da ve sonra Beyrut'ta basılmıştır. Şelbi 1031 miladi 1621'de Mısır'da vefat etmiştir. 104 Zeynep radıyallahu anha Resulullah'ın dört kızından birincisidir. 30 yaşındayken tevellüt etti. Nübüvvetten önce annesi Hatice'nin hemşire zadesi Ebu'l-As bin Rebi ile evlendi. Ebu'l-As iman etmedi. Bedir gazasında esir olup, zevcesini Medine'ye göndermek şartıyla bırakıldı. Kendi kardeşiyle gönderdiyse de, kâfirler, Zeynep'i yolda geri çevirdi. Resul aleyhisselam Zeyd bin Harise'yi Mekke'ye gönderip, Zeynep'i gece Medine'ye kaçırdı. Ebu'l-As, Hudeybiye gazasından sonra imana geldi. Zeynep tekrar kendisine verildi. Hicretin sekizinci senesinde, 31 yaşında vefat etti. Oğlu Ali, Mekke'nin fethinde, Resulullah'ın devesinde ve arkasındaydı. Zeynep'in kızı Ümame'yi, Hazret Ali kendine nikah eyledi. 1005 Bin Zeynep binti Cahş radıyallahu anha Resulullah'ın halası olan Ümeyme'nin kızı Abdullah bin Cahş'ın kardeşiydi. Babasının adı Burre idi. İman etmediği için Cahş denildi. Zeynep ilk iman edenlerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu önce oğulluğu olan Zeyd bin Harise'ye nikah etti. Zeyd Zeynep'in hakkını gözetemediğinden Hicretin üçüncü senesinde ayrıldılar. Resul aleyhisselam nikah etmek istedi. Zeynep bunu işitince sevincinden iki rekat namaz kılıp, Ya Rabbi, senin Resulün beni istiyor. Eğer onun zevceliğiyle şereflenmemi takdir buyurdun ise beni ona sen ver diye dua etti duası kabul olup Ahsap suresinin Zeyd onun hakkında istediğini yaptıktan sonra yani Zeynep'i boşadıktan sonra biz onu sana zevce eyledik. Meali şerifinde olan 37. ayetin hazil oldu. Zeynep'in nikahını Allahü Teala yaptığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca nikah yapmadı. Hazreti Zeynep radıyallahu anha bununla her an övünür ve her kadını babası evlendirir. Beni ise Allahü Teala nikahladı derdi. O zaman 38 yaşındaydı. Hicretin 20. yılında 53 yaşında vefat etti. Hayrı, ihsanı, sadakayı pek çok severdi. El işlerinde de mahiriydi işlediği şeyleri ve eline geçen her şeyi akrabasına ve fakirlere verirdi. Hatta Halife Ömer radıyallahu an ezvacı mutahharatın her birine 12 bin dirhem verirdi. Bu alır almaz hepsini sadaka eder dağıtırdı. Rasulullah'tan sonra zevcat-ı tahirat arasında en önce vefat eden budur. Hazreti Ayşe bunu çok meth ve senâ eyledi. Zevcelerim arasında bana en önce kavuşacak olanı eli uzun olanıdır. Hadisi şerifi bunun önce vefat edeceğini haber vermişti. Çünkü en çok sadaka veren bu idi. Fransız edepsiz şairi Voltaire, Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeynep'i Radiyallahu anha zevceliye kabul buyurmasını tarihlere vak'a ve haberlere taban tabana zıt ve uydurma alçak iftiralarla şiir düzerek bir tiyatro kitabı yazmıştır. Edebiyat ve fikir adamına yakışmayan bu çirkin iğrenç yazısı kendisine aforoz etmiş olan büyük düşmanı papa'nın hoşuna gitmiş kendisini okşayıcı mektup yazmıştır. Müslümanların halifesi Sultan II. Abdülhamit Han bu piyesin sahnede oynatılacağını işitince Fransa ve İngiltere hükümetlerine ultimatom vererek hemen önlemiş bütün insanlığı yüz kızartıcı aşağılıklardan kurtarmıştır.